Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni airdrop projesiyle karşınızdayım. Sadece iki dakikanızı ayırarak güzel bir airdrop kazanacağız bu videoda. Ee, bunu direkt olarak sizin soğuk cüzdanınıza, MetaMask cüzdanınıza bu tokenlar geçiyor arkadaşlar. İlk etapta projeyi anlatacağım. Ardından sadece iki dakikanızı tamam burada geçirerek bu airdrop'a katılacaksınız. Bu videoyu mutlaka beğenmesini ve yorumlar kısmında bir sonraki videoda inceleme yapmamı istediğiniz projeleri yazmasını ihmal etmeyin. Bu videoya ekstra beğeni istiyorum çünkü bunu daha fazla kişiye e, duyuralım arkadaşlar. E, çünkü tamamen ücretsiz, herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Aynı zamanda e, projenin de incelemesinde bulunmak istiyorum. İlk etapta projeyi inceleyeceğim. Sonrasında da airdrop'tan nasıl ücretsiz bir şekilde bu projenin token'ını kazanabilirsiniz. Bunun hakkında size detaylı bilgi vereceğim. İlk etapta projenin kurucusundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Jimmy Boss bu projenin kurucusu. CoinMarketCap'ten hatırlayacağınız üzere CoinMarketCap'in en büyük ismi arkadaşlar. CoinMarketCap'in en büyük fenomeni veya en büyük içerik üreticisi e, diyebiliriz. Yani yılların bir tecrübesine sahip, e, burada kripto alanında kendini geliştirmiş bir projenin sahibi e, konumunda e, diyebilirim. Kriptoda aktif ve çok güçlü bir ekip e, kurduğunu da ilerleyen dakikalarda zaten sizlere gösterdiğim zaman anlayacaksınız. Burada asıl önü, e, önemli noktalardan bir tanesi ekip tamamen gönüllülerden oluşuyor arkadaşlar ve aynı zamanda tecrübeli, vizyoner, arkasında da önemli destekçiler olduğunu e, belirtebilirim arkadaşlar. Ve bu destekçiler de her geçen gün büyüyor. Aslında proje emekleme aşamasında, ilerleyen dönemde bir ön satış da e, yaşanacak. Bu ön satış başlamadan önce biz burada airdrop almamızın ben ilerleyen dönemlerde listelendikten sonra e, faydası olacağını bizlere şahsen düşünüyorum. Peki bu proje nedir? Ne işe yarar e, diye e, soracak olursanız gerçek dünya sorunlarına çözüm sunmayı hedefliyor bu proje arkadaşlar. Genel hedeflediği nokta e, bu. E, merkeziyetsiz bir uygulama e, geliştiriyorlar. Şu an LaunchGate adında bir merkeziyetsiz bir uygulama geliştirdiklerini belirtmek istiyorum. Bittiği zaman e, bu projenin adını daha fazla sıklıkla duyacağımızı da e, düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu ürünün token holder'ları da ilerleyen dönemde bu sistem geçtikten sonra hazine gelirlerinden de pay alacaklar. Hazine gelirlerinden pay alması, alınması da aynı zamanda pasif bir gelir anlamına e, geliyor e, diyebilirim. E, Yani bu proje e, için daha detayları ineceğiz. White paper'ını da geçeceğim birazdan. E, ama ilk etapta size projeyi kafanızda canlanması açısından biraz önemli bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada kriptoda uzun zamandır, yani biliyorsunuz çok fazla yeni proje çıkıyor vesaire çıkıyor ama bunu bu projenin şahsen ben E, vizyon anlamında vizyonunu beğendiğimi de e, eklemek e, istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani projenin sahibi e, beni birazcık heyecanlandırıyor. E, bu anlamda aynı zamanda erken katılanlar da her projede e, bu durum olmuyor. E, burada e, oldukça avantajlı bir noktaya geçecekler. Çünkü şu an tamamen ücretsiz bir şekilde e, bu token'ın e, J B C token'ı direkt olarak airdrop olarak e, kazanacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bekleme süresi yok, e, T G yok, vesting yok. Airdrop'ta direkt şak diye MetaMask'ınıza e, geçiyor. Sadece görevleri yapmanız gerekiyor. Direkt yüzde yüz güvenli bir şekilde dağıtım başlıyor e, diyebilirim. Temel anlamlarıyla söyleyeceğim, giriş kısmında söyleyeceklerim bunlar. Zaten kendi web sitelerine girip baktığımız zaman da e, sadece bir token olmadıklarını, bir hareketin tem-, e, temel taşı olduklarını, Web üçün kalbine ineceklerini e, ve burada kalıcı değer oluşturmayı hedeflediklerini e, belirtmişler arkadaşlar. Burada vizyonundan bahsetmişler. E, burada fırsatların azınlığa ayrılmaması gerektiğini, bakın bu çok önemli. Birçok e, proje, birçok token aslında azınlığa çok büyük e, burada ekstrem özellikler verirken bu genel olarak e, çoğunluğun e, avantajına olmayı burada e, bunların merkezi olmayan bir dünyada e, tasavvur edeceklerini belirtmişler arkadaşlar. Misyonları bu gay-, gayet güzel arkadaşlar. Birçok projede olmadığı gibi burada aslında topluluğa çok büyük önem veriyorlar. O yüzden çok güçlü de bir airdrop yapıyorlar ve airdrop da gerçekten basit adımlarla bu airdrop'u gerçekleştiriyorlar arkadaşlar. E, ardından burada e, etkilemek için burada olmadıklarını kanıtlamak için burada olduklarını, sadece bir token başlatmadıklarını, bir sistem kurduklarını e, burada belirtmişler arkadaşlar. İnşa edilmiş bir yapı ve büyüme hedefliyorlar. E, buradan detaylı bir şekilde token supply'ından bahsetmişler. Token ekonomik yapısını e, burada bizlere e, belirtmişler. Talep olma, talep e, işte cüzdan bağlantısı olmadan airdrop alacağınızı manuel adım, e, bunları da e, burada dikkat e, etmişler e, diyebilirim. Ekip üyelerine burada önem veriyorlar. Zaten birazdan da şey yap, e, oralara da ineceğim. Şimdi ilk etapta burada e, aşı yolu haritası da e, oldukça önemli. Aşama bir için e, şu an için yapmış oldukları Telegram botları, akıllı sözleşmeler. E, aşama ikide e, burada J B C bot için genel beta, işte görev kazanma işlevi getireceklerini ekliyorlar. Üçüncü aşamada e, daha fazla geliş, e, geliştirme, ekosistem yönetişim tartışmalarının genişletilmesi gibi birçok adımda bulunacaklar. E, dördüncü aşamaya geldi, geldiğinde, geldiğinde ise LaunchGate aracılığıyla tam yardımcı programa erişim e, sağlanacağını, e, D A O'nun topluluk odaklı girişimlerin genişletilmesi için kullanılacağını e, belirtmişler arkadaşlar. Ne işe yaradıklarını burada belirtiyorlar arkadaşlar. Kazanmak için görev sistemi, ödül mantığı, kullanıcı katılımı gibi birçok ayrıntılı bilgileri de e, burada verdiklerini e, görüyoruz arkadaşlar. E, işte burada ne demişler? İşte airdrop sistemi e, topluluğunu ödüllendirmek ve ekosistemin büyümesini desteklemek için tasarlandığını. Bakın bu çok önemli. Airdrop aslında doğal bir reklam diyebiliriz. Airdrop E, genelde kullanıcıların çok fazla, yatırımcıların çok fazla ilgisini çeken ve bu şekilde de çok büyük bir e, marketinge de ulaşmayı hedefliyorlar arkadaşlar. İşte airdrop aşamaları, yönlendirmeye dayalı büyüme, işte nasıl projeyi büyüteceklerini detaylı bir şekilde belirtmişler. Bakın burada zaten e, Jimmy direkt olarak e, burada önemli geliştiriciler var. Bunlar da açık bir şekilde kendi e, profillerini burada e, paylaşmışlar arkadaşlar. E, bazı takım, e, çekirdek yöneticisi takımı da burada görüyorsunuz. E, onun hakkında da bilgi vermişler. Destekleyenler kısmına geldiğim zaman buradan da destekleyenleri, önemli destekçileri olduğunu da e, belirtmek istiyorum. Kimlerin destek verdiğini de oradan görebiliyoruz. Light Paper'ına girdiğimizde Light Paper'ında da e, detaylı bir şekilde e, tüm aşamaları e, buradan paylaştıklarını görüyoruz. Peki airdrop'u nasıl katılacağız? Nasıl bu token'dan ücretsiz bir şekilde e, airdrop almaya hak kazanacağız? E, ilk etapta bunu sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle yorumlar ve açıklama kısmına ben e, Telegram botunun linkini bırakacağım. O linki tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra e, bu şekilde bir sayfa karşınızda açılacak. İlk etapta başlat kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Start kısmına e, basıyorum. Ardından do text kısmına e, basıyorum arkadaşlar. İlk etapta bizden Twitter adresimizi buraya eklememizi e, istiyor arkadaşlar. Ardından add X kısmına tıklıyorum. Sonrasında bana buradan Twitter adresimin account I D'sini yazmamı istiyor arkadaşlar. Hemen Twitter'ı açıyorum arkadaşlar. Twitter'ı açtıktan sonra kendi profilime giriyorum. Bunu da sizlere göstereceğim. Siz de bu adımları basit bir şekilde gerçekleştirerek e, size yardımcı olmak istiyorum. Buradaki adres kısmını kopyaladım. I D kısmını kopyaladım. Sonrasında yazıyorum ve Enter'a e, basıyorum arkadaşlar. Sonrasında bizlere bu profili takip etmemizi istiyor. Buradaki bağlantıyı kopyalıyorum. Geliyorum, yapıştırıyorum. Jimmy Boss'u kendi resmi Twitter sayfasını followluyorum arkadaşlar. Takibi alıyorum. Ardından e, bu adımı done'a tıklıyorum. Yaptığımı belirtiyorum. Ardından tekrardan projenin bana Twitter adresini e, burada linkini gönderdi. Bunu kopyalıyorum. Kopyaladığım linki yapıştırıyorum veya telefondan direkt üzerine tıklayarak da siz gerçekleştirebilirsiniz. E, follow kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bu adımı da hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorum. Done'a tıklıyorum arkadaşlar. Ardından YouTube adresimi e, burada e, account'ını istiyor. At YouTube'a tıklıyorum arkadaşlar. Ardından YouTube hesabımın buraya account I D'sini yapıştırıyorum. Direkt olarak şunu şöyle e, kendi YouTube e, adresim, account'unu şu bölgeye yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Ardından bana şu şekilde YouTube kanal linki geliyor. Bu kanal linkini, bağlantıyı kopyalıyorum. Ardından e, buraya yazmış olduğunuz hesapta YouTube hesabınızın da açık olması gerekiyor. Onu yapıştırıyorum. Abone ol kısmına tıklıyorum ve takibe alıyorum arkadaşlar. Ardından done'a tıklıyorum. E, sonrasında bana diyor ki CoinMarketCap hesabının e, burada yine aynı adımları yapmamız gerekecek. At CoinMarketCap'e tıklıyorum. Bana CoinMarketCap account I D'mi istiyor. Çok basit bir şekilde CoinMarketCap'te hesap oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra sağ taraftan e, buradan profil kısmına gelmeniz gerekiyor. Settings, ayarlar kısmına gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayarlar kısmında bakın burada görmüş olduğunuz Ya da herkeste farklı olacaktır. E, buradan e, I D'mi buraya yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Ardından yine bana link gönderdi. Bu linki e, kopyalıyorum. Sonrasında yapıştırıyorum. Yine buradan takip edeceğim. Followlayacağım arkadaşlar. Followlama adımını da tamamladım. Ardından e, buradan Done'a tıklıyorum. Bu adımı tamamladım söylüyorum. Yeni bir tane daha link gönderdi. Bu bağlantıyı da kopyalıyorum. E, sonrasında yapıştırıyorum. E, ve buraya da takibe followluyorum arkadaşlar. Followladıktan sonra tekrardan kaldığım yerden Done'a tıklıyorum. Devam ediyorum. Ardından Telegram e, linki veriyor. Telegram e, adresi burayı takip etmem gerektiğini söylüyor. Üzerine tıklıyorum. E, kanala katıl kısmına tıklıyorum. E, geri geliyorum. Ardından Done'a tıklıyorum arkadaşlar. Yeni bir tane daha Telegram adresi veriyor. Bunun üzerine tıklıyorum. Ardından herhangi bir burada e, yere tıklayabilirsiniz. Gruba katıl diyorum arkadaşlar. Bu gruba da katıldıktan sonra Done kısmına tekrar tıklıyorum. Evet, en önemli kısma geldim artık arkadaşlar. Burada cüzdan adresimizi yapıştıracağız. Ama herhangi bir şekilde merkezi bir borsada kullanmış olduğunuz cüzdan adresinizi yatırmamanız gerekiyor. Çünkü bu token henüz daha borsalarda listelenmediği için airdrop oraya yatmayacaktır. Tamamen bir MetaMask cüzdanınızın adresini vermeniz gerekiyor. Basit bir şekilde MetaMask'ı indirip kurulumunu tamamlayıp bir cüzdan e, oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, şu şekilde MetaMask adresime geliyorum. Ardından buradaki cüzdan adresimi kopyalıyorum arkadaşlar. İlk etapta Add Wallet kısmına tıklıyorum. Ardından kopyaladığım cüzdan adresini buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi ödül tamamlandı ve sekiz yüz J B C token bana airdrop olarak cüzdan adresime gönderilmiş oldu arkadaşlar. E, direkt anında geçiyor. Yani bu kadar basit. Aynı zamanda bir invite linki de verdi. Bu şekilde sizler de arkadaşlarınızı airdrop almaya teşvik ederseniz ekstra bonuslarla e, bu sayede kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tamamen bu kadar basit. Sadece iki dakika uğraştık ve sonucunda sekiz yüz adet direkt olarak wallet'ımıza bu cüzdan geldi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Tabii ki burada anlattıklarım, söylediklerim herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamında e, değildir. Siz de lütfen kendi araştırmanızı ve risk yönetiminizi yapmasını ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.